Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte saçlarımı kilotlu çoraba nasıl sardığımı göstereceğim. Şimdi yani kilotlu çorabı sarınca daha güzel, daha dalgalı olduğu için kilotlu çorabı sarmayı tercih ediyorum. Ah saçım. Nasıl yapıyordum? Ay uzun zamandır yapmıyorum gerçekten. Şimdi şunu şöyle alıyorsunuz. Bütün saçımı çekti şu anda. Şöyle iki tane toka. Bir tane şöyle saçınızı alıyorsunuz. Şöyle. Tam böyle dibinde. Buraya geldikten sonra buradan bir tane şöyle bir küçük bir parça. Şöyle. Döndürüp alıyorsunuz, döndürüp alıyorsunuz. Ama saçlarım yarıdan olsun diyorsanız yarıdan da başlayabilirsiniz. Ben böyle buradan başlayacak şekilde daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor öyle. Küçük küçük parçalar alınca daha güzel olacağından emin olabilirsiniz. Ama bu işlemi daha çok banyodan sonra, duş aldıktan sonra uygulamanız saçlarınızı belirgin bir şekilde dalgalı olmasını sağlar. Ben şu anda kuru saça göstereceğim. Saçlarım o kadar dolaşık ki alamıyorum. Şimdi Kilotlu çorapta ayrıca uzun saçlar için daha iyi yer var. Çünkü bunu bağlayınca böyle bu bir anda şey oluyor. Açılabiliyor. O yüzden sıkı yapmak önemli. Şuradan iyice şu alt yerini sıkmak çok önemli. Kulağım. Ay canım çıktı. Şöyle gözüküyor. Şöyle <laughs> kalıyor. Şunu arkaya atayım. Şimdi diğerini yapıyoruz. Benim saçım ortadan ayrık olduğu için bir yere daha çok saç gidiyor. Şu işlemde saçım o kadar çok acıyor ki.
Şöyle. Ah, saçım o kadar acıyor ki bir zamandan sonra. Saçlarınızı ıslakken yapınca inanın hiç acımıyor. Yani ben ıslakken yaptım bir kere, çok güzel oldu, hiç acımadı sararken. Sadece gece kuruması birazcık zor oluyor. O yüzden ben saçımı bunu yapıp ıslakken bir de sarmıştım kafamı. Ha, şey.